Oğuz, iyi misin kanka?
İyiyim ya, yeter dayı yani, biz de burada eşek başı mıyız? Tövbe
Niye haberleşmiyorsunuz bu tarz şeyleri kardeşim?
Ya dayı ben onu soruyorum ben de işte, anladın mı?
Ver.
Haber ver ya.
Haber vermek değil de sanki biraz izin istemedi gibisinden.
Hayır hayır, vallahi izin de değil.
bir şey takılmış.
İzin bizim. Şu anda biz ilişkiye başlamadığımız için ben ona zaten bir şey diyemem. Ama bak şu anda konuşuyoruz, her akşam konuşuyoruz. Burada biliyorsun sırt sırta gel sarılayım, gel aman şöyle yapayım, gel üstüne düşeyim.
Yok,
Oradakilere karşı böyle bir iyi hissettireyim. Ben buraya geldiğinde iyi hissettireyim. Bir şeyler, tatlılıklar, ondan sonra durmadan iltifat falan filan. Ama yani şunu da söyle ya. Söyle yani, anladın mı? Zor bir şey değil. Şu zamanda şuraya gideceğim. Buradakilerden öğreniyorum. Ne oluyorum yani, anladın mı? Ben kimim o zaman?
Yani buradakilerin bilip seni bilmemen okey de.
Sen bunu bir ciddi bir şekilde konuş kanka.
Ya ne yani gelsin kendi konuşsun.
Ben empati kuruyorum, böyle bir şey bana yapılsa ben çok çok...
Abi zaten yani sinirlendim yani böyle bir şey.
Sen girme kanka, mağarana dön diye bağıracaklar bak az önce.
Vardır mantıklı bir açıklaması.
Kanka ben hiçbir mantıklı açıklaması olduğunu düşünmüyorum. Ta ne zaman
bilerek haber vermeyeceğini düşünmüyorum ben. Niye haber vermemezlik?
Hayır, bilerek haber vermemezlik yapmaz. Eyvallah. Ama biz seninle her akşam konuşuyorsak, bir şeyler paylaşıyorsak, Birbirimizi tanımaya çalışacaksak, mesela atıyorum
Onu niye haber vermiyorsun?
kanka, kırmızı bardak benimki be.
Şunun konserine gideceğim, sen gitmeyi sever misin dersin. Anladın mı? Şuradan bir haber çakarsın yani, anladın mı? Alttan söylersin.
en kötü ben Gidiyorum der yani.
Ha, gidiyorum hani ya da yani, anladın mı?
Haber ver.
Ya sevgili olsaydık zaten falan, şu anda yok yani.
Peki farklı konularda haber veriyor mu? yani haber vermemezlik yaptı.
Yok, onu da Diyorum neredesin, şimdi şuraya geldik, şimdi buraya geldim. şimdi
Ha, sürekli olduğu yeri söylüyor, önden haber vermiyor.
Ya de ki, bak kanka ben ne yapıyorum biliyor musun? Mesela eve gittim ya buradan, dışarı çıkacağım, arkadaşımla buluşacağım. Zaten avcılar içi şuradan şuraya gidiyorum. Tamam. Arıyorum, şuradan şuraya gittiğim zamanda da bile işte şuraya gideceğim.
haber
Mesela Berke geliyor bazen, şuraya gidelim. Bak Berke geldi, şimdi çaya gidiyorum. Sen ne yaptın? Ben de şimdi Üsküdar'dan atıyorum şuraya geldim. Şimdi geldim. Ben sorduğumda geldim. Şimdi mi geldin?
Haber vermesin.
Çıkarken niye haber vermiyorsun?
Çok doğal bir şey.
Aşkım nereden öğrenmiş olabilir bunu?
Bilmiyorum.
Sen gözünü mü doldurdun?
Evet.
Yok, doldurmadım.
Doluyor ama.
O kadar yordu ki ya, çok yoruyor.
Ne ki mevzu?
şey
Ne oldu?
Yok işte mevzu yok. Yani.
Daha bir şey yapmadım bile. Niye bana söylemedin mi diyor. Konsere mi gidecektin?
Ya konusu açılmadığı için mi söylemedin? Dalgınlığına falan.
Kimden öğrenmiş?
unuttum ve kesin değildi yani, böyle şeydi hani gidelim dendi, anladın mı? Ve hani tam böyle bilet bile alınmadı yani son anda falan.
Daha ne? Alsan kesin olsa zaten.
İşte böyle şey nasıl şey biliyor musun? Hadi tamam böyle bir şey oldu. Bana de ki de işte hani böyle böyle bir durum varmış. Niye söylemedin de. Ne bana burada sana ne diyor işte. Soru diyorum ki öylesine soruyorum. Ben ona şey demedim. Hani kim söyledi demedim. Kim söyledi dedim hani. Sana ne diyor? Sonra işte konuşmak istemem. Konuşmak istemiyorsan konuşmayalım o zaman. Ben de konuşmayayım. Konuşmayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Konsere gideceğini kim söylemiş?
Bilmiyorum ki.
Bu muhabbet kaç gündür var konser muhabbeti?
Sana ne dedi, bana ne?
Aşkım bilmiyorum yani.
Yani kaç gündür? Arada böyle 2-3 gün varsa keşke söyleseydin yani.
Hani şey Ya atıyorum 3-4 gün olabilir ama nasıl biliyor musun?
Muhabbet ederken duymuyor musun?
3-4 gün önce konuşuldu bir konser var hani gidelim mi dendi sonra bir durdu. Dün mü ondan önceki gün mü ne tekrar bir konusu açıldı gibi bir şey. Yani benim hayatımda biliyorsun o kadar yoğunuz.
Tamam işte önceki gün söyleseydin işte yavrum ona.
Aşkım böyle şey de değil hani kesin olan bir şey değildi. Ve hani çok önceliğim değildi yani anladın mı? Öylesine bir muhabbetti.
Tamam o zaman de ki yavrum gidip gitmeyeceğim belli değil. Gitsem zaten sana söylerim bunu gideceğim diye.
Aşkım gizlemedim ki aklımdan çıkmış yani.
Ya bir de çok sert bir şekilde söylüyor Oğuz.
Ay, az önce günaydınlaşırken
Yani hani soru sorma, kız açıklayacak kendini diyecek ki daha hani bilet almadım o yüzden söylemedim diyecek.
Evet işte anladın mı?
Ama Oğuz direkt o sen ne yapıyorsun bilmem ne falan.
Sana ne diyor işte konuşmak istemiyorum diyor.
Oğuz hem çok eğlenceli hem çok gergin bir
Tavırların
Çok
çocuk.
yok ben
sert bir
Tepkileri
biz bunu geçen
çocuk.
onun da böyle
Evet.
Evet, tepkileri yüksek.
de oldu bak konuştuk.
Evet, evet.
Geçen de oldu konuştuk bağırdı dedi sonra tamam dedi bir daha sana bağırmayacağım hani üzüldüğümü gördü. Yine sert çıkıyor.
Ya çok rahat oluyor ya çok sinirli oluyor. Arası yok.
Yine sert çıkıyor ben istemiyorum yok.
Benim kırmızı çizgim haber vermektir.
Daha öncesinde yaptım böyle bir şey.
Kanka keşke benimki de sadece haber vermeseydi.
Yaptı.
Benimki hiç yazmıyordu be.
Kanka benimkisi yani ya yazması da problem. Biliyorsunuz ben telefonla konuşmaktan, WhatsApp'tan falan zaten çok hani böyle aşırı derece hoşlanan birisi değilim. Yani illa konuşayım, illa araşayım falan bir insan değilim. Ama bir şey yaptırdığın zaman da ve bu hayatınla ilgili bir şeyse bana haber vermek zorundasın abi.
Evet kesinlikle.
Zorundasın yani.
Kesinlikle. Mesela
Bir kere daha konuş. Eğer tekrarlanırsa de ki artık ben de ne kadar daha konuşacağım seninle bu konuyu.
Yok abi ben geri çekildim biraz daha hiçbir şey yapmayacağım.
Şey söyle ya böyle gittiğin işte gideceğin yerleri vesaire benle paylaş, haber ver.
Ben konuşmayacağım.
Ben bunları bilmek istiyorum.
Kanka söylüyorum, söyledim, söyledim.
Söylemiş işte, o olayın sıkıntısı da orada.
Dedim ki bak bana bunların dedim.
Buna rağmen yapıyorsa hatalı karşı taraf abi.
Ben bunların dedim haberini istiyorum ve bekliyorum. Aynı şekilde dedim ben de yapacağım dedim bak sen istemezsen. Yapacaksın abi, yapacaksın.
Kanka şey gibi bir de mesela böyle pişmanlıktan ziyade farkında değil gibi.
Mecbur.
Hani ben öyle görüyorum yani böyle izledim. Hani sen söylüyorsun ya haber vermeyeyim lan. Hani farkında değil.
Abi farkına varsın o zaman.
Ya da kanka basit
Sen benim farkımı fark edemedin ya bu saatten sonra farkımı fark etsen de fark etmez derim. Ondan sonra...
Of!
Ne diyorsun abi sen?
Ondan sonra dolgu yapmaya gider diyorsun.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak yani.
Ya da yani anladın mı?